Herkese selamlar, saygılar. Ev hallerine hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle değerli dostlar, Gülsen gene balkonda şöyle dut yapraklarının içinde açılışını yaptı. Böyle arkadaşlar havamız güzel, bulutlu, rüzgar yok Allah'a şükürler olsun. Arada bir esinti var ama öyle değil arkadaşlar, aşırı değil. Böyle bulutlu yine hava. Nereye gitti Mehmet? O ara kola var. Kola var, gelmem lazım. <laughs>
Gel gel.
İnmem lazım, kola var.
Ya Mehmet gel ya, gel ya, bırak ya.
Mehmet, bir adam yakalayamadı Mehmet.
Mehmet, Erdi gidiyor, gel boş ver gel. Mehmet. Gelsene lan, gelsene lan. Ya gel bırak boş ver ya. Mehmet gel gel oğlum gel. Kim özür diliyor? Yok. Bilemezsin.
Şöyle arkadaşlar birkaç gün daha dursun da dikeceğim. Islayıp da şöyle birkaç gün daha dursun. Heh, mancarlar ne yapayım bakın. Ne yapıyorlar bura? Ey ya, bunlar iyiymişler bura. Bura bura bura. Bura bunlar iyiymişler. Of of.
Mehmet. Gel lan gel, bırak boş ver ya. Gel alın gel.
Neyi aldı Mehmet sen o? Ha Mehmet. Mehmet.
Mehmet. Şuraya gel de kolaya boş ver.
Tarçın. Sen o ara mısın kızım? Sen neredesin? Tarçın. Sen neredesin? Gel buraya. Tatlı kızım buraya gel.
Gel bırak, gel bırak gel. Şuraya gel, bırak orayı.
Tarçın! Kızım! İyi kızım benim. Geliyor arkadaşlar, bakın şimdi sesimi duydu, geliyor şimdi. Hı.
Aman aman sen malzeme cam var. Göremedim kendime. Hadi oraya gideceğim.
Gelmez seyirci. Abi durmasın durmasın çocuğu.
Kime dersin aman aman. Ama mahvedin. Ben iyiydim yani. Ama zorla çalışıyorum.
Mehmet nerede? Çatıda çatıda. Mehmet çatıda. Mehmet'in nerede oldu ne bileceğiz?
Hadi dışarıda lan. Hadi.
Aşağı in.
Bak oraya git.
Bak daha yeni.
Yok yok. Bu faturayı bundan çıkıyor. Ana, oraya iki durak oğlum. Oraya.
Abi gel ya. Abi durmasın. Evcik kadar sen. Evcik kadar oturasın. Bu ne bileyim lan. Hadi.
Atma ben.
Lan yaş ağaçlar ki lan. Ulan onu çekme. Hayır lan. Bırak onu lan. Olmaz da bırak lan. Hayır lan ince değil. O yaş ağacı şu. Bırak onu. Ben şu eşeğini boşalt.
Anıl. Anıl. Onun adına ne diyor oğlum? O ke siyah kedinin adına ne dedi? Heh? Siyah kedi adı ne?
Ne bileyim ben.
Senin kedi mi o?
Daha yeni.
Yeni mi geldi?
Bırak acı. Ay bile.
Zeytin ve zeytin. Onun adı zeytin olsun, zeytin. Zeytin de ona zeytin. Zeytin ver onun adına. Yok yok. Onun adına zeytin ver diyor. Adına zeytin mi koy diyorsun lan? Adına zeytin koy, zeytin. Ne yapıyor o?
Mehmet öbür tarafa git Mehmet.
Nuray sen ne yapıyorsun Nuray?
Tamam öbür tarafa git.
Sen ne yapıyorsun orada?
Öbür tarafa, öbür tarafa. Ha, ha.
Bakın arkadaşlar, biz bu tarçına yemek koyuyoruz, yemeğe bakın makarna yememiş. Yemez. Tarçın bu makarnayı yemez. Yemek yemez. Tarçın. Kızım. Gel. Bisiklet görmeye göstermeye geldik bunlarda. Ya. Gördünüz dostlar buraya. Vallahi bir ikisini süpürmesinden olmuyor. Ne yapalım? Tarçın. Bebeğim. Sen buradan oldu. Aşkım. Güzel kızım benim.
Oynama deyip de oynayayım bu uşak. Veremedi ya. Ne oldu şaplaması? Bu şarjı yok, şarjı. Bu şarjı yok, şarjı yok.
Ya gel.
Şu kızı çekemem.
Vallahi Mehmet geldiğime kadar onları taşımazsa seni döverim.
<laughs> Kediler toplanmış oraya abi.
Ha?
Kediler toplanmış mafyalar. Anam çizilmişler bir de orşa.
Abi çok kötü var ya.
Şimdi teşekkür ederim. Tarçın. Hangisi? Şuna bak sen.
Annem babam burası.
Oho.
Mehmet bırakır mısın? Bırakır mısın?
Tarçın gelmez. Tarçın benim uçuyor.
Yoruldum
Kedi var bakın arkadaşlar buralar. <laughs>
Minikler, minikler girmeyin. Ecrin.
Mehmet.
Yorma kendini.
Uy pasaklı Mehmet. Üstü başını yapmışım Mehmet.
Oğlum.
Pasaklı Mehmet. Heh, hadi ana oğul salacağım ineyim bakayım böyle.
Lan diğer kedi nerede?
Sen ne yaptın abi anlat bakayım. Uyudu.
Ee, yattık kalktık, ekmek yedik, çıktık buraya.
Diğer kedi nerede ya?
Yiyip içip yatıyoruz.
<laughs>
Bundan yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ondan sabah yat, akşam kalk.
Bakayım.
Ee, ne yapalım abi? Aradık bugünleri.
Ondan sonra.
Aradım bunları boş ya bırak.
Öyle.
Uşak çalışsak yeter. İş ver.
Ne
Hocam lan.
Köyde, köyde birebir. Kalmadı ama.
Şöyle bile bile benim bilmiyorum.
Hı?
Ne yer abi?
Biz sekiz aldık ne aldık onu?
Kaçın?
Daha bu da bana doğru söylüyorum.
Ece ona getirme anne.
Hı.
Kalmadı ama.
Seni babamı söyleyeyim mi?
O zinciri geldi.
Ne alaka?
Ya ona bakıyorsun ya.
Hı.
Hiç de bir şey değil. bin sekiz yüzde bir şey dedi.
Zinciri geldi. Zinciri oldu.
Tarçına bakın arkadaşlar. Bak hiç ayrılıyor mu? Ha?
Hı?
Şuna bak tarçın. Çok seviyor bunu.
Tarçın dedeye gelmiş.
Bunun gelme saatini biliyor bunun.
Güzel. Dedeye gelmiş.
Abi o evden çıkmıyor.
Ha.
Bak.
Ha, dedeye ne geldi? <laughs>
Dedesi de onun. Dedesi de biliyor. Ya güzel. Tarçın gel.
Sen orada ver. Çek ötekine.
Hmm. Giden gelmiş mi kıza?
Allah Allah.
Gidi gelmiş mi kıza? Gelmiş deden değil mi sen?
At at at.
Oraya bir palet isteyelim böyle.
Sen niye millete milletin sırtına şey yapıyorsun kardeşim? Bak demek ki diyor ki demek ki diyor ki baba derler.
Aferin aferin.
Ya ben de lafı edemedim böyle.
Aferin Nuray. <laughs>
Neyse dedim, neyse dedim, ben dedim ama adam tamam mı? Ben niye dedim? Sen de oraya gittin. Ne amına der bak. Bu öyle olacak ya. En iyisi
Anne oraya gidiyorlar.
Diğeri.
bekçi işte.
O ne yapacaksın sen?
Ay.
Bozdu değil mi? Ha, sen nereye?
Bak bak.
Maça gidiyorsun.
Şu anahtar var ben nereye gidiyorsun? Telefon da bu telefonu.
Hadi ki. Seninle biz böyle oturalım. Biz de yakacağız kış günü. Ha? Ha?
Yeter.
Götürsün. Ha ha. Götür böyle yat bana oğlum. <laughs> Ben yakacağız kış günü. Tarçın mı yakacağız? Ay kızım benim. Ben yakacağız biz lan. Nasıl geliyor bak.
Tam öyle bak.
Nasıl geliyor bak. Nasıl geliyor? Ne yapacağız biz lan? Kışın üşürüz yavrum. Kışın üşürüz değil mi aşkım?
Bana bak.
Kışın üşürüz bebeğim. Ne yapacağız biz kışın kızım?
Ver lan. Sen para yapar.
Benim, kalksın benim.
Ben gelmez para. Al oğlum. Ne yapayım ben ölüyorum ben şimdi.
Şimdi yapay çilesini çekecek, kışı sefasını sürecek.
Ya Somali saat büyük müsün?
Işından olsa
Ezek amca öyle diyor. Kışı biz ne yapacağız diyorum buna.
Çatı gel kaç yaşında la?
Ha?
Dede.
O yaşını büyüttü iki yaş la.
Ne anam?
Çek geliyor.
elli beş yaşında yoktu.
Hadi hadi zaman geldi hadi.
elli beş yaşında ben la.
yetmiş dolar.
elli beş yaşında mı oluyor?
Hadi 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 maç hadi.
Sen kaç oluyorsun?
Ben altmış dokuz değil.
Baba ne yapayım?
Sen Allah'ınıza bir yaş versin.
Çağır çağır.
O iki yaş yaşını büyüttü daha.
Dede. Hadi de.
Büyütmedi.
Baba bak bak.
Büyüttü.
Yok. Sen ona çok üzülüyorsun ha, ben sana söyleyeyim.
Alışacak abi.
Maşallah var mı? Fikir maşallah.
O yaşına kadar arabası böyle çocuğun.
Vites, vites sökecek elinde.
Babasının yer maşallah aynı saç çekmiş bu. Aynısı ufaklı bu.
Vites sökecek.
Hepsi ufaklı.
Çek, çekmiyor lan.
Çekme bakalım.
Aynen işte bak ha.
Gördün mü vitesi boşaltıyor çek.
Camdır aşağıda, camdır aşağıda. Camdır aşağıda, araba arabası çık onu.
Ha?
Lan camdır aşağıda lan.
İlik la ilik la ilik gelme gel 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 gel. Adam adam salak bu ya.
Dede.
Alçalsın.
O kendini ne kilitti ya? Ona var sıkıntı ya.
Değil mi?
on dokuzu beş geçiyor hadi.
Merhaba. Ana beyzi çek ya la.
bin dokuz yüz beş
Aa, fursuzluk yapıyor. Uğur yakalandı Uğur.
Allah valla o motoru en sonunda şeye çıkartıyorlar.
Bunda benzin kalmamış kardeşim.
Neresi doğru ya? Hadi su.
Bak aklına sürdü böyle motor ha. Böyle sürücü motoru araştırıyorlar.
Böyle tut böyle tut.
Hı.
Frene bas.
Vallahi böyle.
Frene bas dik tut.
Çocuk başında kazandı ya ehliyeti şu şeye gidiyor.
Ana, ana çek, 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 çek.
Direksiyona gidiyor şimdi. Tabii.
Çek, çek, şimdi şey çekiyor, babanı çek. Hadi, hadi.
Vallahi çok
Ay böyle motor.
Ana.
Şöyle tut, şöyle tut ana, şöyle tut.
Ağzını al. Ağzını ağzını al.
Tut Mehmet. Motora benzin almıyor arkadaşım.
Aa. Diğerine gelin.
Benzin yok. Arkadan motora bakayım.
Arkadaşlar bak gidiyor.
Teşekkür ederim aşkım.
Ne bizde benzin var ama bizde de benzin yoksa.
Al çanta.
Ne yapıyorsun?
Çanta çantayı hey.
Ha.
Bak akıyor amına koyayım.
Baba görüşürüz.
Baba görüşürüz diye bak.
Siktir lan.
Onda benzin varmış.
Evinde benzin var.
Ebe bakalım.
Bak gördün mü gene çalamadık. Kendi motorumuzdan benzin aldık.
Ya gene kendim ondan fayda var değil mi oğlum?
Evet tabii.
Gene kendim ondan fayda var.
Arkadaşlar bakın.
Heh, abilerim ablalarım da.
Bakın ne?
Oğlum gol at gol.
Bak geçen şuraya silindir geldiydi. O silindiri oraya çıkarsaydınız ya.
Ben gördüm mü silindiri? Ben evde miyim?
Hemen yetişirdi.
Evde sensin. Sen çıkaracaksın silindiri orayı.
İyiydi sen.
Akşamında karı gibi bacak bacağında oturmayacaksın.
Böyle oturmuyorum ben lan.
Sonuçta yukarıdan bakıyorsun.
Böyle bakıyorum.
Silindir geldi ya. Biz nereden görelim silindiri?
Koca silindir geldiydi ya.
İşteyiz biz. Nereden koyuyoruz? Silindiri mi koyuyoruz buraya?
Oraya iyice basardı var ya.
Basar tabii.
Bacaklarını yakacakmış.
Hele, hele bir gelsin.
Bacaklar da yetmez bize. Ha uzat şöyle bacaklı. Böyle şey aynen. Neydi o? Cırcır böceğiyle karımcanın işidir ha işimiz.
Kalk Ecine. Yardım et Ecine. E, uşak orada kalmış.
Ya.
Ecrin ne yapıyor kızım?
Şöyle koysam.
Of. Nuray çata biz ağzımızı şöyle bakarız balkona böyle. <laughs>
Orada yine kovan salarsın ben yine gönderirim yukarı. Ben,
Ağzına bir gün kandırsın, iki gün, üç gün yapacağız.
ben yukarı gönderirim.
Şu dudağı aktamamız lazım.
Değil mi o? Oo.
Ha, anca yeter.
Turan ne yapar?
Yeter.
Arabayı bırak ya, arabayı bırak ya. Kalk lan kalk şunu al şunu lan.
Kalk kalk Nuray kalk hadi. Olan akşam kızım.
Onlar akşam.
Al böyle şöyle al şunu.
Ana.
Kalk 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 kalk.
Çiğ batayan çiğ.
Çiviye bas da. Bunu böyle yapayım yarın böyle hazırlayayım.
Hele bakıyorum.
Hadi bakın dersi. Hadi.
Ne, neye başlayacağız?
Oduna çöpleri de hadi dolap kapakları var mı diye bakalım.
He?
Aman ha o şey olmuyor.
Ne ne olacak?
Ne diyorsun? Kırılmana kırılmaz bunlar.
Götürürüz inşaatta ya. Sıkıntı.
He?
Adem'e söylesin var benim de.
İşte ben.
Keselim.
Hı hı.
İşte ne yaptı? O da soba yakıyor kışın. Hadi size kolay gelsin. Kola için teşekkürler.
Afiyet olsun.
Selam söyle.
Baba.
He lan?
Bunun koltuğu iyiymiş ama ha.
Koltuğu kaliteli ya. Koltuğu ışık bile var.
Bunlar ha?
Işık bile var koltukta.
Ya benim motor olur mu ki ulan?
Ne?
Benim motor olur mu ki?
Oğlum bunlara baksana benim motor alıyor.
Ben deletme Zeki. Vallahi ben
Belki
Nereden onun içini kesmiş baksana.
deletme.
belki olur la.
Oğlum mu lan? Olsa benim koltuğu olur.
Ben deletme Zeki.
Oğlum aynı mı sen?
Aynı tabii senin motor.
Motorun koltuğu aynı.
Mancarlar gitmiş. Gitmiş arkadaşlar, şuna bakın hep yemişler. Allah'ım. Saksıdakilerini yiyorlar, balkondakilerini. Dışarıdakilerini yemezler mi? Şuna bak.
Aa bunu şuraya mı?
Çubuk çıkarmışlar.
Şimdi buna bak.
Bunu değiştirmiş mi adam? Değiştirmiş mi?
Niye lan?
Bunu koltuğu değiştirmiş mi?
Yok aynı. Sen ona bak, ona bak. Bu deliğe girmişsin. Abi
Tıkır tıkır keserim diye bak.
seviyorum.
Niye?
Nerede?
Ef, çok yalay, çok yalay.
Alayım onu. Al, hepsini çalıyor.
Soruyorsun tabii.
Göz hakkısı doğru.
<laughs> Mehmet. <laughs> Ay.
Al hepsini sok götür. Sok hepsini. Poşet koyun, poşetini çalın.
Heh.
Ama kedi oraya yatmış, halının üstüne yatmış öyle.
Nereye yatmış?
Bak halının üstüne. Siyah kedi aldın mı? Bak burada. Bak.
Yok oğlum yok, artık yapmışlar ya.
Ulan bunları tutabilecek mi?
Siyah kedi nerede?
Topla diye arkadaşlar, al diye, göz hakkı oldu diye. Uşaktan alacağım para. Ha. Bak sen maşallah o ev kedisi ha. O ev kedisi.
Buraya gelmiyor buraya. Şu ne?
O görünmüyor, kaçıyor, görmüyor musun insandan, yabancı o. O değil, o ev değil, o bizim kedilerden. Bu ev kedisi bak. Maşallah o iyi. Bakımlı o. Tarçın sen gelme, gelme. Tarçın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kedi bahçesi burası. Heh. Tarçın sen gelme dedim. Tarçın! Bizim Tarçın bizden önce geliyor. Gel. Şu inci de az mı inciriydik? Kamyoncular hep kırdılar incileri.
Güneşi ne duruyorsun sen?
Hı?
Güneşi ne duruyorsun?
Ne? Hı? Kaçıyor bak o. Ha? O ev kedisi. Ne şuram geldi, ne yaptı? Taşınan var ya şu binaya. Site. Ya onlardan geldi o.
Böyle işte arkadaşlar. Ben siteyi yaptım buraya. Boydan boya. Şşş. Duvarı ne yapmış Allah? Oo. Burası böyle miydi?
Tabii.
Oş, buraya ne olmuş la?
Aynen sen.
Ana.
Burası değil, bu mahalle oldu.
Bura bizim o ara. Ana, ufak bir yerdi burası. Burada kaç tane ev vardı?
İşte.
Şurası bahçe değil miydi? Boş şey değil, boş arazi değil miydi burası?
Ee,
Anam burayı ne yapmışlar la? Ha? Oo. Vay. Burayı ne yapmışlar? Maşallah. Bunlar böyle değildi. Arkadaşlar bu balkondan benim ufak bir şey gözüküyor ama. Ben bir de bombasını suladım. Havada bulut, inşallah yağmur gelir. Yağsa da yağmur yağsa arkadaşlar ya. Allah'ım. Bize de yağmur yağsa. Allah'ım. Maşallah. Boydan boya burası bir mahalle olmuş. Caminin, caminin yanı boş arazi bu.
bir de bu toprak varmış biliyor musun? Değil mi?
Böyle şu şuraya gidelim mi? Gel.
Olur.
Gel gel. Bu top, bu toprak kızıl toprakla.
Ee, güzel toprak değil mi?
Değil ya. Çamur oldu bu.
Ee?
Bu çamur. Bu sakız gibi yapış yağmur yağınca. Yok canım. Gel. Tarçın sen gel. Tarçın gel. Tarçın gidiyoruz gel. Tarçın. Tarçın gel. Kızım gelsene. Gel gidiyoruz gel. Gel kızım gel. Gel bebeğim gel. Arkadaşlar eve geldim şimdi ben şöyle dolapta dondurucuda kanat vardı bir tek onu çıkardım. Soğanı bol doğradım arkadaşlar. Şu şekilde. Onu süreceğim. Gözlerim yandı gene.
Biraz da şöyle üç tane patates soydum. Karışık yapalım arkadaşlar şöyle. Üstüne bir sos yapayım. Vallahi tepsiye hepsini yağını salçası içine atıyorum arkadaşlar. Baharatlarını falan atıvereceğim şöyle içine. Hepsini harmanlayacağım içinde. Az kek atalım içine. Arkadaşlar şöyle ufak dom dolma biberler vardı. Onları doğradım. Şöyle biraz biber atalım. Kırmızı biber doğradım içine. Tuz atalım içine. Oh, yoruldum. Yoruldum, yoruldum. Biraz da yağ dolandırıyorsun arkadaşlar. Yemeğimizi doğru sürelim arkadaşlar. Böyle hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kalsın koltukları. Heh. Şöyle. Bir de yanına pilav yapalım arkadaşlar. Pirinç pilavı. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğimizi alalım arkadaşlar. Ah pişmişti. Yemeğimiz pişti. Şöyle. Fişini çekelim. Don şeyi davulun kapağını tam kapatmayın arkadaşlar. Şöyle yarım kalsın. Buharla birlikte. Abdullah dedi anne çıkar çünkü acıkmışlar. Bismillahirrahmanirrahim. Pilavım da hazır arkadaşlar. Soğusun. Çıkar anne dedi. Bizlere bal şeker olsun arkadaşlar.